Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Pelin'in yalanları ortaya çıkacak mı? Seyran Pelin'in çocuğunun Ferih'ten olmadığını öğrendi mi? Sunayla Kaya Yalı'da söz kesecekler mi? Hepsi videomuzda. Evet arkadaşlar. Seyran Pelin'in çocuğunun Ferih'ten olmadığını öğrendi. Pelin'in yalanları ortaya çıktı. Sunayla Kaya Yalı da söz kesecekler. Canım arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. strong